Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir önceki videomuzda yaptığımız çantaya astar ve kulp yapımını göstereceğim. Şöyle bir tane şal var elimde. Kullanılmayan bir şaldı. Bundan çantamın içinde astar yapacağım. Şöyle küçük bir fermuarım var. Ve böyle 1 metre 20 santim uzun 9 tane ip kestim. Ben şöyle daha ince yün bir iple de bağladım hepsini birbirine. Evet, bu ipimi buraya böyle bantladım. Şimdi üçer üçer ayırıyorum iplerimi. Daha sonrasında böyle sarıyorum. Ve bu şekilde bağlıyorum. Evet, 3 ipimi de bu şekilde bağladım. Ve böyle örmeye başlıyorum iplerimi. Normal üçlü örgü yapıyorum. Böyle daha rahat göstereceğim. Sonuna kadar böyle örüyorum ve yine sonuna böyle yün bir iple bağlıyorum. Evet, çantamın askısını tamamladım. Şimdi şöyle şu iç taraflara bu askının uçlarını dikiyoruz. Ben şöyle normal bir iğne iplik aldım. Normal dikiş ipi. Böyle dikiyorum.
Burayı böyle iyice sabitliyorum. En son ipime düğüm atıyorum ve ipimi kesiyorum. Kulpumuz gayet sağlam oldu. Diğer taraf için de ben aynısını yapacağım birazdan. Şimdi kulpu şöyle içine koyuyorum.
Evet, şöyle birer parmak dikiş payı bırakıyorum yanlardan. Bu taraftan da bir parmak bırakıp böyle kesiyorum. Şöyle çantamı kenara koyuyorum. Astarımızı şu yanlarından dikiyoruz. Ve daha sonrasında şöyle fermuarımı açıyorum. Ben şu tarafın iç tarafta olmasını istiyorum. İç tarafta olmasını istediğiniz kısmı böyle içe getiriyorsunuz. Evet, fermuarımızı bu şekilde diktim. Şöyle iki ucundan tuttum, böyle diktim. Bu taraf iç taraf. Evet, astarımı böyle çantama yerleştirdim. Şöyle iğnemi, ipimi aldım. Ve bu şekilde astarımı çantama dikiyorum. Benim ipim çok kalın olduğu için makine dikmedi. Onun için de elimle dikiyorum.
Böyle böyle astarımı çantama dikiyorum. Ön taraftan hiçbir şey belli bile olmuyor. Evet arkadaşlar, çantam bu kadar. İçinin astarı bu şekilde, fermuarını da diktim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.